Reenkarnasyon, ruhun sonsuz yolculuğu ve kendi içimdeki yankıları. İnsanlık tarihi boyunca yaşam, ölüm ve yeniden doğuş kavramları büyük bir merak konusu olmuştur. Reenkarnasyon, ruhun bir bedenden ayrıldıktan sonra başka bir bedende yeniden doğduğuna inanan bir öğretidir. Pek çok kadim öğreti, din ve felsefi düşünce bu döngüyü kabul etmiş, ruhun tek bir yaşamla sınırlı olmadığını savunmuştur. Fakat benim için reenkarnasyon sadece eski kitaplarda okunan bir kavram değil, içsel bir his, bir yolculuğun farkında olmak demek. Reenkarnasyonun tarihsel ve kültürel kökleri. Reenkarnasyon inancı, dünyanın birçok yerinde farklı kültürlerde ve inanç sistemlerinde karşımıza çıkar. Örneğin, Hinduizm ve Budizm'de reenkarnasyon, temel bir öğretidir. Antik Mısır, Yunan ve Roma gibi medeniyetlerde de bu inancın izlerine rastlanır. Hristiyanlık öncesi Avrupa'da Keltler ve Vikingler de reenkarnasyona inanmışlardır. Bu inanç, ruhun ölümsüzlüğü ve evrensel bir döngü içinde sürekli olarak var olduğu fikrine dayanır. Reenkarnasyonun temel ilkeleri. Reenkarnasyonun özünde yatan fikir, ruhun ölümsüz olduğu ve fiziksel bedenin yalnızca geçici bir araç olduğudur. Bir bireyin ölümü, ruh için sadece bir geçiş aşamasıdır. Ruh, geçmiş yaşamlarındaki deneyimlerin izlerini taşır ve her yeni bedende yeni dersler öğrenmek üzere dünyaya döner. Bu süreçte, karmanın rolü. Karmaya göre, ruh geçmiş yaşamlarında yaptığı eylemlerin sonuçlarını bir sonraki yaşamında deneyimler. Olumlu eylemler, ruhu daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkarırken, olumsuz eylemler, ruhun yeni sınavlarla karşılaşmasına neden olur. Amaç, nihai hedef, ruhun olgunlaşarak aydınlanmaya ulaşmasıdır. Tüm deneyimlerini tamamlayan ruh, sonunda bu döngüden kurtularak bir üst boyuta geçebilir. Fakat benim hissettiğim şey bundan biraz daha farklı. Kendi ruhsal yolculuğum, reenkarnasyonu bir teori olarak değil, ruhumun derinliklerinde hissettiğim bir gerçeklik olarak görüyorum. Hayatımı yaşarken bazı anlar var ki ilk kez deneyimlememe rağmen bunu daha önce yaşamış gibiyim diyorum. Bazı insanlarla tanıştığımda, onları ilk kez görmeme rağmen aramızda bir geçmişten gelen bağ olduğunu seziyorum. Bana göre reenkarnasyon, sadece bir ruhun yeniden doğuşu değil, aynı zamanda ruhun taşıdığı izlerle devam eden bir yolculuk. Hayatın bana sunduğu sınavlar, hissettiğim içsel çatışmalar ve çözmeye çalıştığım karmaşık duygular. Bütün bunlar, geçmiş yaşamlarımın yankısı gibi geliyor. Kimi zaman insanların ruhsal seviyelerini sezebildiğimi fark ediyorum. Bazıları ruhsal olarak hala ilk adımlarında, bazıları ise benden çok daha ileri bir noktada. İşte tam burada, ruhsal olarak daha geride olan insanlarla tartışmaya girmemeyi öğrendim. Çünkü onların henüz deneyimlemesi gereken şeyler var. Tıpkı benim de bir zamanlar geçtiğim yollardan şimdi onların geçmesi gerektiği gibi. Ama karşıma daha ileri bir ruh çıktığında, içten içe bir sessizlik içinde onu dinliyor ve öğreniyorum. Belki de bu, kendi ruhsal gelişimimde bir adım daha atabilmek için gerekli. Ruhsal hatıralar ve dejavu. Reenkarnasyonla ilgili en ilginç konulardan biri, ruhsal hatıralar ve dejavu deneyimleridir.
Bazı insanlar, çocukluklarında veya yetişkinliklerinde daha önce hiç gitmedikleri yerlerle ilgili detaylı hatıralara sahip olduklarını iddia ederler. Dejavu daha önce yaşanmamış bir olayı veya yeri daha önce yaşamış gibi hissetme durumudur. Bu deneyimler, geçmiş yaşamların ruhsal hatıralarının bilinçaltına sızması olarak yorumlanabilir. Ruhumun fısıltıları. Bazen bu yaşamın benim için sonlardan biri olduğunu hissediyorum. Belki bir ya da iki hayat sonra bu döngüyü tamamlayacağım. Ruhumun artık eskiye göre daha dingin, daha anlayışlı olduğunu fark ediyorum. Eskiden beni öfkelendiren şeyler, şimdi sadece tebessüm ettiriyor. İnsanların kendi ruhsal seviyelerine göre tepki verdiğini anlayınca, onları yargılamak yerine izlemeyi öğreniyorum. Ruhum, bu hayatta özgürleşmeye bir adım daha yaklaşmış gibi. Ama yine de yolculuğun henüz bitmediğini biliyorum. Sonuç, sonsuz bir döngünün içinde. Reenkarnasyon fikri bana şunu öğretti. Bu hayatta ne yaşarsam yaşayayım ruhum asla kaybolmuyor. Her deneyim bir sonraki adıma bir basamak oluyor. Yaptığım her seçim, ruhumun evriminde bir iz bırakıyor. Ve günün sonunda, her ruh bir gün özgürleşecek. Kimisi daha erken, kimisi daha geç. Belki bu yazıyı okuyanlar, bu düşüncelerimi tam olarak anlayamayacak. Ama olsun, çünkü biliyorum ki herkes kendi ruhsal zaman çizgisinde ilerliyor. Sonunda, hepimiz aynı yere varacağız. Kimi koşarak, kimi adım adım. Ve belki de bir gün, bu döngüden tamamen özgürleşip yeni bir boyuta adım attığımızda, bu yolculuğun anlamını tam olarak kavrayacağız. Reenkarnasyon, insan ruhunun sonsuz yolculuğunda bir durak, bir öğrenme ve gelişme sürecidir. Bu süreçte, her ruh kendi benzersiz yolunu izler ve sonunda, evrensel bir bilince ulaşır. Bu yolculuk, sadece geçmiş yaşamların hatıralarını taşımakla kalmaz, aynı zamanda gelecekteki yaşamlarımıza da ışık tutar. Geçmiş yaşamlarıma dair net görüntüler olmasa da, içimde taşıdığım bu derin hisler, beni kendi ruhsal yolculuğumda daha bilinçli bir şekilde ilerlemeye teşvik ediyor. Her yeni gün, bu sonsuz döngüde bir adım daha atmak ve ruhumun derinliklerindeki bilgeliği keşfetmek için bir fırsat sunuyor.